Bana bak. Doğru düzgün konuş. Yoksa senin canını yakarım.
Ah, sen Neslihan Erdemsoy.
Ya Neslihan Erdemsoy. Öldürmeye çalıştığın ama beceremediğin Neslihan Erdemsoy.
Seni gerçekten tebrik ediyorum. Bugüne kadar yarım bıraktığım iş hiç olmadı.
Nasıl bu kadar canileşebiliyorsun? O öldürdüğün insanların hepsi masumdu. Anneydi. Babaydı. Dosttu, evlattı, sevgiliydi. Kaç eve ateş düştü senin haberin var mı? Kaç insan şimdi gözyaşı döküyor? Hiç mi vicdanı sızlamadı?
Bu sadece bir iş.
Her şey sadece para mı?
Herkes sizin gibi kolejlerde okuyup diplomat olamıyor Neslihan Hanım.
İşlediğin cinayetleri böyle aklayamazsın.
Bazı insanların seçme şansı yoktur.
Yanılıyorsun. Herkesin seçme şansı vardır.
Hı. Öyle mi? Annen, annenin bir seçme şansı olsaydı ölmeyi ister miydi? Ha? Peki ya sen? Annen kollarında can versin ister miydi?
Peki sen gırtlağını kesmemi ister misin?
Hadi! Yap hadi! Seçim senin. Benim annemin katili karşımda olsa onu gözümü kırpmadan gebertirim.
Neslihan Hanım.
Hadi!
Ölmek istediğini biliyorum. Ama her şeyi anlatmadan ölemeyeceksin bile. Sorgusuna devam edin. Özellikle Anton'la olan bağını çözmeye çalışın.
Emredersiniz efendim.